Şu an bu oda beni o kadar darlıyor ki ama enerjimi şu an burayı toplamaya değil video çekmeye ayırmam gerekti. Dünyaya en büyük isyanlarımdan bir tanesi kadın vücudunun nasıl çalıştığının kadınlara yeteri kadar anlatılmaması, öğretilmemesi, aylık regl döngünüzün sizi nasıl etkilediğini, hafta hafta nasıl hormonlarınızın nasıl değişebileceğini vesaire öğrendiğinizde ve bunu hani takvimde görebilmeye başladığınızda, kendi vücudunuzu daha iyi tanımaya başladığınızda hayatınızı belki bazen ona göre adapte edebiliyorsunuz. Bazı haftalar daha sakin oluyorsunuz, bazı haftalar enerjiniz daha fazla oluyor ya, işte o menstruasyon döngümüzün getirdiği çok doğal şeylerden bir tanesi. Bunu hep böyle kafamda oturtamadığım zamanlar oluyordu. Yeni yeni öğrenmeye başlamam beni çok sinir ediyor. Çünkü bunları bilmemiz lazım. Neyse, şu anda gerçekten enerjimin düşük olduğu bir haftadayım. Eskiden bunu ben işte enerjisiz miyim, hasta mı oluyorum, acaba moralim mi bozuk <laughs> vesaire şeklinde değerlendirirdim. Bedenimi anlamaya başlayınca bazı şeyler yerine oturdu ve şu an kendime daha sakin yaklaşabiliyorum. O yüzden bugünkü enerjimi maalesef odamı toplamaya değil, arkası da kırtasiye dükkanı gibi ajandalar var her yerde. Enerjimi bu videoyu çekmeye ve editlemeye harcamam gerekiyor. Son zamanlarda okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bir de iki bin yirmi altıda kullanmayı düşündüğüm defter ekosistemimden bahsedeceğim. Ajandalarıma bugün kavuştum. Benim de ajandam yoktu. Hangi rengi seçeceğime karar verememiştim. Sarı ve kahverengi kullanacağım bu sene ama bütün hepsini arkadaşlarım almıştı. <laughs> Hepsini arkadaşlarım el koydu. Ben de seve seve verdim tabii ki. O yüzden yeni bugün kavuştum daha ajandalarıma. Şuraya not almıştım. Burada, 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 burada. Ondan başlayacağım. iki bin yirmi beş içinde başladım. iki bin yirmi beş içinde de bitirdim. iki yüz seksen bir gün sürmüş okumam Anna Karenina'yı. Şimdi kitabı şöyle göz kararı üçe bölerseniz birinci ve üçüncü kısımlarını beğendim. Ve en hızlı da oraları okudum aslında. Aradaki yaklaşık bir iki yüz yetmiş <laughs> gün süren aradaki kısımda gerçekten çok sıkıldım. Uzun klasik kitaplarla ilgili biliyorsunuz şöyle çok fazla yorum var. Bunlar zamanında böyle parça parça yayınlanan şeyler ya, chapter chapter. Anna Karenina da öyle diye hatırlıyorum. Haftalık gazetelerde bir bölüm gibi düşünün ya da aylık gazetelerde. Hangisi uzatılmış, hangisi gerçekten cüssesi kadar yazılmak niyetiyle <laughs> yola çıkıldı onu bilmiyorum. Bu konuda bir geçerli bir bilgim yok. Beni lütfen bilgilendirin. Ama ben bu kitabın ortalarında hakikaten çok sıkıldım. Bir de Rusya ile alakalı özel bir ilgim olmadığı için belki özellikle de mesela Rusya çok ilginizi çeken bir yerse tarihi genel olarak bence bayağı ilginizi çeker. Ya ortaları da ilginizi çeker. O şekilde söyleyebilirim. Bir diğer okurken çok sıkıldığım kitap da Katabasis. Ben R F Kuang'ı çok seviyorum. Özellikle Babil kitabı gerçekten çok güzel ve favorilerimden bir tanesi. Ama Katabasis'i okurken çok sıkıldım. Babil ve Sarı Yüz'ü böyle bir çizgiye koyacak olsak Babil'e daha yakın olma amacıyla yazılmış bir kitap. yüzde seksen Babil, yüzde yirmi de konu itibariyle sarı yüze hani absürtlük olarak kayıyorsa konusunun absürtlüğü üzerinden kendisini bir tık daha az ciddiye alması gerekiyordu okunabilirlik açısından. O yüzden R F Kuang'a başlangıç için kesinlikle ben e, önermem. Biraz sevdiğim kitaplardan bahsedelim. Çok güzel bir kitaptı. Bayıldım. Zaten kısa bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Yazarın okuduğum ilk kitabıydı. Başka kitapları da Başka kitapları da bende var. Okuyacağım kesinlikle. Bütün kitaplarını okumak istiyorum. Iris adında bir kız var. Bu kıza diyorlar ki akıl hastanesinden arıyorlar. Büyük teyzem burada. Babaannenin kardeşi. Gel onu al. Çünkü akıl hastanesini kapatıyoruz. Bulabildiğimiz en yakını sensin. Gelip alman lazım büyük teyzeyi. Iris de diyor ki babaannem tek kardeş benim. Ben öyle birisini tanımıyorum. Yok diyor öyle birisi. Ben daha önce hiç duymadım böyle birisini. Neyse merak ediyor. Bir şeyler oluyor falan. Ve olaylar. Bu kadarını bilmeniz çok yeterli. Özellikle çok da e, detaylandırmayarak şöyle söyleyebilirim kitap kitabın bende bıraktığı hissi. Arkadaşınıza gidiyorsunuz kapısına. Zil çalıyorsunuz. Kapı açılıyor. Karşınızda bilmediğiniz birisi var. Size bir tokat geçiriyor. Kapıyı da kapatıyor. Öyle mal gibi kapının karşısında kalıyorsunuz. Hissim budur bu kitapla ilgili. Okuyun. Çok beğendim. I Who Have Never Known Man, Türkçesi Erkek Nedir Bilmezdim. Doğan Kitap'tan çıkmış ama hiçbir yerde baskısını ben bulamamıştım. İngilizcesini alıp okudum. Aslen Fransızca bir kitap. Yani Fransızcadan çevrilme bir kitap. Beni çok etkiledi bu kitap. Çok beğendim. Öncelikle ön sözünü okumayın. Bendeki ön sözü kime aitmiş? Sophie McIntosh diye birisinin bir ön sözü var. Ben okumadım ön sözünü. Sonra okudum kitabı bitirdikten sonra. İyi ki öyle yapmışım. Biraz spoiler veriyorlar böyle kitaplarda. Introduction olarak. Niye bilmiyorum. Ön söz ve son söz olarak ikiye bölüp introduction ve spoilerlı yorum olarak sona koyabilirler aslında. Niye böyle yapıyorlar gerçekten bilmiyorum. Birçok kitapta, özellikle birçok klasik kitapta bunlar var. <laughs> Yani bilgilendirin beni, niye böyle yapıyorlar? Şey diye mi? Hani zaten biliyorsunuzdur diye mi? Ben bilmiyorum. <laughs> Birçok şeyi, birçok kitabı bilmiyorum yani. Bir yeraltı hapishanesinde kilitli otuz dokuz tane kadın var. kırkıncıları da küçük bir kız. Bir kızın büyümesinden ve işte hayatı boyunca bu olayları yaşamasını okuyoruz bu kitapta. Benim için yorumlaması zor bir kitap. Çünkü size verebileceğim bazı uyarılar var ama bunlar spoiler olur. Dolayısıyla yine hissiyata göre okuyup beğenip beğenmeyeceğinizi şey, ben en azından böyle bir yorum duymak isterdim. Hani öyle söyleyeyim kitapla ilgili. Yoksa daha ayrıntılı bir şeyler duymak isterseniz Goodreads'te ya da işte başka videolarda vesaire var. Ben sadece duymak isteyeceklerimi söylüyorum size. Sonuyla ve işte kitabın genel havasıyla ilgili de kadınların günümüzde yaşadığı şeylere benziyor. Bazı kurallar var uymamız gereken ama neden uymamız gerektiğini bilmediğimiz. O açıdan o kadar da distopik bulmadım. Distopya bu arada kitap. O kadar da distopik bulmamam aslında kitabın benim için vazifesini hayli hayli yerine getirdiği anlamına geliyor. Çok beğendim kitabı ve etkilendim gerçekten. Tavsiye ederim. Çok da popüler oldu. Yani çok okunup çok fazla yorumlanan bir kitap şu sıralar. Neden tekrardan baskısını yapmadıklarını merak ediyorum açıkçası. Britney Spears İçimdeki Kadını okudum. Güzeldi. Bu da zaten bir oturuşta bitirdim. Şu sıralar böyle biyografi, anı, memuar bunlara biraz taktım ve hani bolca araştırıyorum almak için. Annemin Öldüğüne Sevindim de çok sevdiğim bir kitaptı. Bunu da beğendim. Britney Spears'ın zaten başına gelenleri aşağı yukarı hani internette biraz ilgiliyseniz şeylere, bu konuyla ilgili biraz bakındıysanız biliyorsunuzdur. Britney Spears'ın küçüklüğünden itibaren daha ilk e, benim yüzümde şurada böyle bir iz mi var? Yok, damarmış, tamam. Britney Spears'ın daha küçükken ulaştığı ün ve sonrasında gelişen bu ailesinin ona karşı yaptığı bir Britney'in yaşam haklarını Britney deli ya da işte kendi kararlarını kendisi veremeyecek durumda diyerek bütün haklarını Britney'in kendi elinden alınmasıyla alakalı ailesinin, babasının özellikle bunların daha detaylı olarak anlatıldığı bir kitap. Anlatılan şeyler, yaşadıkları gerçekten üzücü. Özellikle de bu eğlence endüstrisindeki kadın erkek arasındaki bu daha çok erkeğin tarafında olması, kadının yaptıklarının her zaman daha kötü gözükmesi vesaire, bunlara da çok fazla değiniyor. Yaratıcı Türü okudum. David Eagleman'i çok öneriyorlardı. Yazarın Incognito ve Beyin kitapları da var. Ben bu kitabı çok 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 beğenmedim. Anlatmak istediğini tam olarak anlatamamış ya da yeteri kadar detaya girememiş gibi geldi. Daha çok örnekler üzerinden ilerliyor. İşte yaratıcı insanlar nasıl çareler buldu <laughs> sorunlara karşı ya da yeni fikirler neden önemlidir gibi gibi gibi. Yani genel kültür açısından eğlenceli bir kitaptı. Aşırı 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 ufkumu açtığını söyleyemeyeceğim. Bir tık daha detaya inmesini ya da biraz daha bilmiyorum ne düşündüm, ne bekledim. Ama belli ki e, bence çoğu insan da böyle düşünmüş. Çünkü Incognito ve Beyin kitapları aynı yazarın çok daha fazla beğeniliyor. Ben bunu Instagram'a koyduktan sonra da hep bu konuda böyle yorumlar aldım. Tuhaf Evi okudum. Bunu belki görmüşsünüzdür. İşte e, bir ev var ve bu evin planında bir tuhaflık var. Görebiliyor musunuz bu tuhaflığı tarzında. Şöyle bayağı bir şey döndü, bunun reklamı döndü. Böyle enteresan bir evle alakalı ufak bir gizem kitabı. Japon bir yazar yazmış ve işte iki buçuk milyondan fazla satmış, birçok dile çevrilmiş serinin ilk kitabı. Bence çok kötü bir kitaptı. İlgi çekici bir konusu var. Yani bunu böyle pazarladılar ve ben de gidip hakikaten ne, <laughs> ne var burada tarzında aldım. İşte bir hayalet hikayesi mi, bir korku hikayesi mi, böyle gizemli şeyleri çünkü izlemeyi de jump scare olmadığı sürece <laughs> jump scare'lerden çok korkuyorum. Böyle şeyleri izlemeyi de okumayı da ben çok seviyorum. İlgimi çekiyor. Bilmek istiyorum. Konusu ilgi çekici bir kitaptı ama anlatımı o kadar kötü ki. Bakın yemin ediyorum şöyle ilerliyor. Şimdi bir problem var. Problem de şu, işte bu evde bir tuhaflık var galiba. Sence bu tuhaflık ne diye gidiyor. Adam diyor ki Hmm, evet, burada bir problem var. Bence şöyle şöyle şöyle, bir de şuna sorayım diyor. Buna gidiyor. Bu da diyor ki bence şöyle şöyle şöyle. Hmm, evet. Diğerine gidiyorlar. Diğerine, yani sürekli böyle arada hiç bir yanılma payı yok. Bir şey merak ettin. Birine soruyorsun, öğreniyorsun. Gerçekten de öğreniyorsun bu arada. Hani hiç öyle bir şaşırtmaca, plot twist falan yok. Konuş, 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 konuş ve sonuç. Çok ama çok düzdü. Herhangi bir olay örgüsü, hiçbir şey yok. Düz yazı gibi anlatsa da bana aynısı olurdu <laughs> yani. Aynısı geçerdi bana gerçekten. O açıdan hiç beğenmedim. İkinci kitap e, tuhaf tuhaf resimler olabilir. Herkes daha çok onu sevmiş. Belki okurum, bilmiyorum. O kadar kısa ki çünkü böyle sürekli konuşma şeklinde. Sürekli işte görseller var. Tek gecede, tek seferde net okursunuz. Bir bilemedin iki saat içinde. Küller ve Koru okudum. Bu kitap Young Adult <laughs> şeyinde böyle iki bin on beş iki bin on altıda falan çok meşhurdu. Ben bunu Kindle'dan İngilizce okudum. Bir tane bulamıyorum ama TikTok'ta kitap yorumlarını çok sevdiğim bir kız var. Onun okuduğu gerçekten tek Young Adult seri buydu. Dört kitaptan oluşuyor bu seri. Çok beğendiğini söyledi. Bütün olayların çok güzel ilerlediğini, çok güzel bağlandığını vesaire hep anlatıyordu. Dört kitap var. Sadece üç tanesi sanırım Türkiye'de var. O da yani mesela ben bu kitabı yeni aldım ama sarı falan, hani hiç böyle artık çok ortalıklarda olmayan bir seri. Benim de zamanında hiç ilgimi çekmemişti. Bütün o <laughs> Teen Books zamanında falan ki o zamanlar yutuyordum bu tarz kitapları. Okudum ve beğendim. Daha eskiden okusaydım çok çok daha beğenirdim bence. Baya baya hoşuma giderdi. Devamını da okumaya başladım. Şu an ikinci kitaptayım. Sadece bir şey söyleyeceğim. Eğer İngilizceniz yetiyorsa Young Adult kitapları, özellikle de eskiden çevrilmiş Young Adult kitaplarını kesinlikle Türkçe baskısıyla okumayın eğer yapabiliyorsanız. Çünkü kötüler, çok kötüler. Zamanında eleştirisini yaptığımız şeyler bir hani uyarı olarak geçeyim size. Belki Türkçesini okusam çok çok daha az severdim. Dolayısıyla yapabiliyorsanız İngilizce okumanızı, Young Adult kitaplarını tavsiye ederim. Genelde dilleri de biraz daha hafif oluyor. Sizin için de belki pratik olur diye düşünüyorum. Okuduklarım bu kadardı. Sonbahar gelince içimde açan bu kitap okuma çiçekleri. Keşke yazında daha sıcak havalarda da benimle olsalar. Daha detaylı isterseniz aslında başka bir videoda anlatmam daha mantıklı olur ama bu sene ajanda konusunda neler kullanmayı planlıyorum. Planlıyorum. Henüz bence finalize, hani daha o hale getirmedim. Birden fazla defter niye kullanıyorsun yani? Şimdi arkadaşlar, insanların beyinleri çok farklı şekillerde çalışıyor. Çok çok farklı. Hiçbir insanın kafası başka birisiyle eşit çalışamaz. Dolayısıyla bazılarının da yazmaya ve yapacaklarını, hissettiklerini yazarak görmeye ihtiyaçları var. Şimdi bu konuda tamamsak neden e, günlük tutuyorsunuz, ajanda şey yapıyorsunuz sorusunun yanıtı bu.
Bazılarının kafası böyle çalışıyor. Bazıları yapacaklarını, yaptıklarını yazmadan fonksiyonel olarak <laughs> hayatlarına devam edemiyorlar. Onlardan birisi de benim. Özellikle yapılacaklar konusunda belki siz böyle değilsinizdir ama günlük tutmak istiyorsunuzdur. Tutabilirsiniz. E, bu da yani bir hobi olarak da bunu kesinlikle yapabilirsiniz. Ben de biraz ikisi de var. Benim hem fonksiyonel bir insan olmak için hem yazmam gerekiyor hem de hobisel olarak gerçekten çok seviyorum. Güzel bir kombinasyon bence ve bunu yıllardır böyle mayalayıp yoğurduğum için stres olmuyorum. Çok fazla çünkü stres olan görüyorum. İşte aldım defterimi dolduramadım, aldım yarım bıraktım, aldım şey yaptım. Benim de yap- yapamadığım ya da yarım bıraktığım şeyler oluyor. Dolayısıyla strese girmeyin. Zaten mükemmel olarak yapmanızın e, yapmanızı bekleyen kimse yok sizden başka. Kendinizi boşuna strese sokmayın yani. Yıllar hızlı geçiyor arkadaşlar. Bugün olmaz, yarın olur. Bir de gereksiz bir mükemmelliyetçiliğiniz olmasın. Çünkü gerek yok. Ben bunu çok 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 söylüyorum. Bazen yorumlar görüyorum işte ben de senin gibi ajanda tutmak, ben de senin gibi günlük yazmak istiyorum diye. Benim ilk ajandalarımı ben size gösterdim. Boş verin ya, boş verin. Söylüyorum size, en güzel defter içine yazdığınız defter. En güzel kalem de onunla yazdığınız kalemdir. Problem etmeye, stres yapmaya değecek bir şey yok. Bir defterle başlayın. Baktınız kafanız öyle çalışmıyor ya da daha başka bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bir tane başka bir defter daha alırsınız ya da bulursunuz. Ben bu sene iki tane Yuna kullanacağım. Bir tanesi kahverengi, diğeri sarı. Bir tanesini görsel günlük olarak kullanıyorum. Stickerlar yapıştırıp süslemek, yaptıklarımı kayda geçirmek, izlediklerimi, dinlediklerimi, okuduklarımı kayda geçirmek için. Diğerini de hep böyle işte yanımda taşıdığım, önemli bir şey olduğunda yazdığım faturaları, iş takibi, ödemeler, yapılacaklar, bunları yazdığım ve herhangi bir defter gibi kullandığım defter. Ben ilk dikey ajandamı birkaç video önce izlediyseniz iki bin dokuz Halkbank ajandasında kullanıp çok sevip daha sonra Hobonichi'de tekrar kullanıp çok sevmiştim. Bu sene yine dikey olacağım ama kullanacağım tek defterler Yuna değil. Bir tane Hobonichi'm var. iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz. beş yıllık bir defter bu. Her günle ilgili o gün olan komik bir şey. Aa, on bir on bir açtım. Her günle ilgili olan komik bir şeyi, bir sözü, bir şeyi buraya yazıyorum. İşte beş yıl sonra neler olacak? üç sene sonra işte belki taşınırım, ailemiz büyür vesaire. Bunları şey hissini çok seviyorum. iki sene önce tamamen farklı dertlerin vardı. iki sene önce bambaşka bir gündemin vardı. Bak iki sene sonra ne oldu? Biraz da böyle <laughs> surata böyle çarpan bir deneyim ama seviyorum o hissiyatı bayağı. Bir tane günlüğüm var. Buna uzun uzun yazıyorum. Günlüğüm normalde şu Traveler's Journal <laughs> bunun içinde duruyor. Bunun içinde bir de Yuna'yla ilgili fikirlerimi yazdığım şöyle önde bir yer var. Bir de Japonya'dan şöyle bir defter hediye geldi bana. Kokuyo'nun bu. Buna hatta dün bir şeyler yazdım. Bunun başında sadece aylık sayfalar var. Şöyle.
Bir yıl boyunca. Ondan sonrası normal bildiğiniz kareli defter. Bunu masanın üstünde bırakmayı düşünüyorum. Çünkü benim bazen gözden kaçırdığım bir şey var. Doğum günleri. Ben bazen doğum günlerini kaçırıyorum ve çok üzülüyorum doğum günlerini kaçırdığımda. Ajandama normalde yazıyorum ama ajandamda yapılacaklar, onlar bunlar o kadar karma karışık hale geliyor ki ya özel günleri kaçırmayı hiç sevmiyorum ve kutlamayı seviyorum bunları. Özellikle yeni bir e, isteğim bu benim. E, geçen seneki yeni yıl kararlarımdan bir tanesiydi. Hani özel günleri kutlamak, özel mevsimleri kutlamak vesaire. Kutlanması gerektiğini düşündüğüm, özel ve hatırlanması gerektiğini düşündüğüm şeyleri yazacağım. Şimdi çok hani yakın arkadaşlarımın direkt kafamdan bildiğim doğum günlerini yazdım. Bunu böyle tamamlayıp masamın üstünde açık tutacağım. Diğer ajandamda bazen gözden kaçırıyorum. Yani insanlık hali hiç e, gidiyor. Normal bir duvar takvimine falan da yazabilirsiniz ama ben buraya bir şey asmak istemedim odama. Bir tane belki mantar pano olacağım. Çok emin değilim <laughs> hala bir şeyler yapamadım buraya. Bu seneki ekosistemim böyle olacak gibi duruyor. Daha detaylı belki bir video çekerim. iki bin yirmi altı geldiğinde zaten daha böyle beraber ajandalarımızı doldururken güzel bir sinerji yakalarız. Gidiyorum. Görüşürüz.